Evet. Arıcı kardeşimiz çıldırdı, kovanlarını yaktı. Çözüm bulamadı, çıkış bulamadı. Bir yılda bütün kovanlarını kaybetti. 30'a yakın kovanını kaybetti. Ve kovanlarını yaktı. Olacağı bu işte. Ülkenin düştüğü durum bu. Bal üretmeyeceksin, buğday üretmeyeceksin, ayçiçeği üretmeyeceksin. Peki ne olacak? Nasıl yaşayacak bu insanlar?
Taş yiyeceğiz.
Taş yiyeceğiz. Ama öte yandan reis diyor ki kestane balı yiyelim. Kestane balının üretildiği şu vadiye taş ocağı yaparsan ve bu balcı arılarını yakarsa kestane balı nasıl yiyeceksin?
Ya, onun da, onun da, onun da, onu da dışarıdan getireceğiz kestane balını.
Dışarıdan.
Burada üretsen ne olur ya, dışarıdan nasılsa getiriyoruz.
Ha, işin kolayını bulmuşuz diyorsun.
Tabii, her şeyi dışarıdan getirdiğimiz gibi onu da dışarıdan getireceğiz.
Çok güzel, çok güzel.
Yapacak bir şey yok.
Evet,
evet. Reis diyor ya.
Evet.
Orası da gidecek.
Çok zor şartlar altında.
Orası da yok olacak.
Bunu izlemek bile içimizi parçalıyor. Yani izlemek bile.
Gürültüye yani bırakın arılar tabii ki bu gürültüde yaşaması asla Yaşayamaz.
Bugün burası, yarın orası.
Evet.
Bu tarafın da yok olmaması için bütün insanların İkizdere'nin ses olmasını istiyoruz. İkizdere'ye ses verelim.
İşte kötü yönetimlerin ülkeyi düşürdüğü hal bu. Buğday dışarıdan alınıyor. Bal üretimi yok ediliyor. Bal üretim sahaları yok ediliyor. Efendim, ayçiçek tarlalarına betonlaştırılıyor, ev yapılıyor. Ayçiçek üretimi yeterli gelmiyor. Yağ dışarıdan alınıyor. Ve Tarım Bakanı geçen, ben biliyorum, paramız var da alıyoruz diyor. Yani bu anlayışla param var alırım anlayışının bizi getirdiği son nokta arıcı kardeşimizin arılarını yakmasına kadar, arı kovanlarını yakmasına kadar getirdi.
Olmaz. Onun için kovanları yakalım. Daha bitti yani. Arıcılık işi bitti burada.
Neden bitti?
Neden bitti? Ha, gördüğünüz gibi şurada taş ocağı. Başımıza her gün patlatmalar, her gün tozlar, sesler. Eve uyuyamıyoruz. Arılar nasıl dursun burada?
Bu arılar öldü mü? Hepsi öldü mü?
Hepsi öldü.
Hepsi öldü.
Hepsi öldü.
Hepsi
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yani bir kestane balının üretildiği vadinin önündeyiz. Ve o vadinin yolunda arıcılar artık kovanlarını yakıyor.
kestane balı ve deli balı. Ve deli balı.
Yanlış mı söyledim?
Evet, çok doğru.
Kovanlarını yakıyorlar.
Yapıyoruz.
Artık bu iş burada olmaz diyorlar. Herkesin duymasını istiyoruz. Yani manda yoğurtuyla kestane balı yemekte biraz zorlanacağız herhalde bu gidişle.
Manda bulursa yoğurdunu yiyeceksiniz.
Manda da kalmadı.
Manda da kalmadı.
Bal da kalmadı.
Manda da kalmadı.